Hı?
Hava fena değil.
Hava güzel ya. Yani tabii uçanlar için.
Kaçıncı uçuş?
Ne yoku be?
Sana öyle geliyor bak, adam nasıl uçuyor.
On çekiyor. Kaldır kollarını kaldır, kollarını kaldır.
Sola yatma, sola yatma.
Aa, ayağı şeyin içine girdi.
Sağ sağ sol sol week week.
Az önce Yasin sanırım bayağı bir yükseldi. Taş ocağı varmış herhalde arka tarafta.
Ha.
Oraya kadar gitmiş gelmişti. Rüzgarın yönü evet biraz.
Lay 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 lay. Ha ha. Harbi termik bile var ya. Hadi ne yapacağız? İyidir abi, senden ne haber? İyidir başka. İyi başka.
Kontrol edelim sonra canım.
Bak bizim kapıyı açıyorsun. <laughs> Arka tarafta şeyin içerisinde börek var. Ee, elmalı turta var.
Sen bunları canlı yayında mı söylüyorsun şimdi bana? Canlı yayında bana börek çörek mi var diyorsun?
Evet. Evet.
<laughs>
Abdullah Hocam çıkacak mısınız bundan sonra?
Biz öyle.
Tamam.
Kaç pilot var ya aşağıda? İnen, gelen.
İneyim mi ben aşağı?
Ee, yok çok
Çok var mı?
Osman Bey var.
fazla yok da iki kişi inmişti. Ondan sonraki uçanları da fark etmedim. Herhalde ondan sonra kalkanlar da havadakiler.
Dön gel Soner, dön gel kardeşim.
Ha iyi.
Tepemize gel.
What?
Az önce çok iyi termik döndüler. Videoya çektim ben de.
Ha. Lan gitme lan, gel lan.
Sen ne yaptın, nasıl gidiyor?
İyi ya. Akşam
Aa. Burada mı Adana'da mı?
Burada burada.
Hmm.
Doğru doğru.
<laughs>
Ben bir çay yapayım size Murat Bey.
Ee, ben şimdi benim için değil de Osman Bey'i alıp geleceğiz ama çocukları ne yapsak abla ya? Aa, buraya paraşüt.
Hocam.
Hayır. Biraz daha bekleyerek yoksa şimdi yapayım yani.
Burayı sağ herhalde.
Yok şimdi biz arabayla
O zaman şöyle bir gel bakalım. Tamam, ben arabayı çekeyim.
Hayır ben
Onlar
bunu da götürün ya.
Güzel oldu. Şey, ters.